Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Gene Almanya'nın öz evladı Aslan dedem yanımda. Bugün arkadaşlar Carlos Baba'yı çıkaracağım piyasaya. İtalyan aygırı, İtalya'nın has evladı, öz evladı Carlos'u dedim bir salacaktım, tamam mı, akşam vakti onu. Şimdi biliyorsunuz ben Carlos'u getirdiğimden beri kafeste kalıyor bu çocuk. Devamlı arka planda. Geçenlerde bir onu salmayı denemiştik. O zaman Asya'nın vardı. Asya'yla kafa kafaya gelmişlerdi. Kavga edecek gibi olmuşlardı. O günden beri bir daha bahçeye salamadım onu. Ulan dedim şu çocuğu alıştırmaya çalışalım elimizden geldiğince. İstiyorum ki şu yamyam tayfanın içerisinde Carlos'u izleyelim ama tabii burada bir sıkıntı var. Bizim bu manyak dede herkese sarıyor dede. Aslan dedem benim be. Herkese sardığı için dedeyi kapayacağım abi. Ne olur ne olmaz öyle bir riske girmeyelim. Kavga ediyor çünkü dede biraz arsız. Marla gel buraya. Marla da onu seveyim istiyor. Kraliçem benim gel. Baba bir öpsün. Seni bakayım güzelim. Sizden ricam onun öncesinde kırmayın beni. Yapın bir güzellik. Destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kırmayın beni, üşenmeyin. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Bugün de Asil'i bir saldım sabah. Tamam mı? Asil sabahtan beri geziyor. Bundan yarım saat önce de biraz yürek yemiş. Natasha'ya saldırdı. Ulan Natasha onu bir silkeledi arkadaşlar var ya. Yemin ediyorum gördüm çok şaşırdım. Baktığım zaman ben Asil daha güçlü derim ama bizim Natasha o kadar çevik ki böyle sanki karateci gibi. Kızım nerede oynuyorsun gözünü seveyim ya. Bacağımın arasına girip oynamayın kızım. Dedim dedeyle bizim Natasha o kadar birbirine düşkün ki bak Asil akıllıdır. Sarma kızım bunlara, duydun mu? Şimdi Carlos'u çıkardığım zaman senden de korkuyorum biraz aslında. Ha. Gelin bakalım iyi arkadaşlar. Dur Asil dur. Yaramaz kızım benim, yaramaz. İyi kilo aldın sen ha. Maşallah benim kızıma. Geç bakalım. Şu dedeyi kapatmamız lazım, tamam mı? Dedeyi çünkü hiçbir şekilde riske atamayız. Ne olur ne olmaz. Dedeyi buraya koysam aslında zararın kızanı geçti mi ki? Şimdi zararın kızanı geçmemiş olabilir. O kızandaydı da. Dedeyi olmadı gene kafese koyalım arkadaşlar. O sırada bizim keçileri de görürüz. Bak güvercinlerimi çek nereye çıkmışlar. Güvercinler ne geziyorsunuz orada lan? Acık şşt Natasha hayır. Hayır dedim. Akıllı ol. Az daha güvercinlerimi kapmaya gidiyordu manyak. Marla gel. Gel kızım. Dedeyi hangi kafese koysak şimdi? Aha bizim Faysal baba orada. Çek Faysal'ımı çek çabuk. Neredeymiş o Anadolu aslanı? Neredeymiş o Anadolu'nun öz evladı? Bak hele şu karizmaya maşallah ya. 81 vilayeti geçtim. Dünya genelinde bunun kadar yakışıklı bir adam yok ya. Maşallah oğluma. Tamam Alex sakin ol. Asil sarma Faysal'a. Akıllı ol kızım. Oo çıldırdılar gene lan. Dur bakayım dur dur dur. Şşt, Asil. Bak ooo Faysal nasıl vuruyor. Girmeyin Faysal'ın dibine gel. Gel buraya Natasha. Gel.
Asil akıllı ol bak. Dayağı yiyeceksin şimdi. Bir tarafınızı kıracak bak. Gel oğlum buraya gel. Sarmayın şuna. Bir akıllı olun. Dede gel. Dedeyi olmadı şey yapalım. Bak gene başladılar. Oğlum! Bağırtmayın beni. Gelin şuraya. Hadi. Dedeyi şey yapalım arkadaşlar. Onu kapatalım keçilerin yanına gel. Keçilerimi de görelim bakalım. Keçiler benim hayal enerjim ya. Ne ediyorsunuz mu gene lan? Keçilerim benim. Şeyi de Carlos'u da bir keçilerin yanına getirmek istiyorum. Onu bir tanıştırmaya niyetim var. Ne yapacak diye onu merak. Ama dedeyi o zaman buraya koyamayız. Dur. Dedeyi buraya koyarsak olmaz. Dur, dedeyi bir alayım bakayım ben. Yaramaz dede, yaramaz dede. Dedeyi bir Aa, orada Romeo var. Dur baş kafes boştu gel. Romeo'yu taşıdım ben oradan. Dedeyi bir baş kafese alalım arkadaşlar. Gençler bir sakin bakalım, akıllı olun. Yaramazlar sizi. Dedem benim koca bebeğim ya. Tamam Alex. Dede sen geç oğlum şimdi buraya. Geç paşam. Bekle orada, bekle, hayır. Sakın atlama ha. Duydun mu? Bu da buradan atlamaya çalışıyor da inşallah atlamaz. Şimdi sıkıntılı köpek var mı? Carlos'u kavga edecek kimse yok şu an herhalde. Tyson Baba da kapalı. Alex! Gene başladım bak. Akıllı ol. Zeyne'yi salsam mı acaba? Ha? Carlos'la atışır mı diyeceğim de Asil dışarıda. Dur o olmaz. Hector Baba! Neredesin lan aslanım? Hector'umu salmaya niyetim vardı da. Hector arkadaşlar Faysal'dan nefret ediyor. Bu bahçede Faysal'ı en çok sevmeyen köpek budur. Faysal'ı kovaladığı için Hector'u salamayacağım şimdi. Ama bir dahaki videoda isterseniz yazın yorumlara. Faysal'ı kapatırım o Hades'in olduğu yere. Hector Baba'yı bir salarım izleriz ama şu an salamam. Hector Baba İtalyanın öz evladı gel. Şu oğlumu bir öpeyim bakayım ben. Maşallah oğlum lan dev lan bu. Dev lan bu dev. Aslanım benim be. Şu adamdaki karizmaya bir bak be. Maşallah oğluma. Sevildiğini de biliyor. Nasıl hoşuna gidiyor kerataları görüyor musun bak. Nasıl mutlu. Nasıl mutlu, nasıl mutlu. <laughs> Ama Hector dışarı çıkmak istiyor. Oğlum şimdi değil akşam gezdireceğim seni olur mu? Şimdi Carlos'u çıkaracağız. Duydun mu paşa? İyi de buradan atlamıyor ya. Dur şu ağzımızı açmayalım. Aa keçilerimi gerek bakayım gel. Keçileri görmedik daha. Victoria kaç oradan. Boncuk, Pamuk ne yapıyorsunuz lan? Yaramazlar sizi. Gelin bakayım buraya. Gel baba biz sevsin baba. Boncuk, Pamuk. Neredesiniz güzellerim benim? Geziyorsunuz mu? Şunu bir öpeyim ben şu boncuğu. Şu boncuğumu bir seveyim. Bunlar maşallah iyi alıştı bana ha arkadaşlar. Görüyorsunuz mu bak artık kaçmıyorlar da. Boncukla Pamuk. Çok şükür dün akşam bunlara biraz fazla yem koydum. Yemin de hepsini yediler çok şükür. O şeyi atlattılar. Herhalde ilk geldiklerinde biraz yadırgıyorlardı burayı da. Şimdi şşt! Hayır lan dede nasıl atladın oradan? Abi dede kafesten kaçmış ki. Oğlum sen başıma bela oldun ya.
Vallahi kafesten atladı, görüyor musun? Bu da başladı. Bu da başladı, bu da başladı. Başa bela oldu. Lan Asil! Bir sen eksiktin içeride, dur. Sakın ha sakın. Ellemeyin kapıyı, akıllı durun. Dede keçileri seviyor ya. Yaramaz dede. Boncuk koşun bakalım oğlum. Bir çifte kuzu alayım diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şşt Escobar! Sakin ol. Keçilerin yanına kuzu alsak bir sıkıntı yaşar mıyız? Şimdi daha önce böyle çobanlara bakıyorum. Ben hiç koyunla keçiyi bir arada besleyen görmedim. Hani bunun sebebi nedir? Bilenler bir yorumlara yazsın. Yoksa yanlarına iki tane de kuzu alma planım var. Haberiniz olsun. Bir değişiklik olsun diye. Keçi güzel de bir de kuzu da akıllı oluyor ya onlarda. Ama keçi daha güzel be. Sizce keçi mi daha güzel, koyun mu abi? Yorumlara yazın. Bakalım en çok hangisi çıkacak? Ben keçi diyorum. Keçiyi daha çok seviyorum. Komik çünkü bunlar, komik. Ördeklerim siz de mi geldiniz lan? Getireyim mi Carlos'u buraya? He? Şu ördeğimi bir seveyim ördeğimi. Allah seni ne yapsın. Dede akıllı dur. Dede, <laughs> dede, dede. Dede ısıracak sandım yani, gel. Şimdi gidelim arkadaşlar. Carlos'un yanına, tamam mı? O zaman dede burada kalsın. Dedeyi şey yapmayalım. Çıkarmayalım buradan. Yoksa kerata o kafesten atlıyor, görüyor musun? Dede maşallah çok hiperaktif bir çocuk oldu ya. Toplanın gençler bakayım, toplan. Kim var orada? Victoria Hanım mı? Dede inşallah buradan da kaçamaz arkadaşlar. Dede buradan kaçarsa Carlos'la kavga edebilirler çünkü ha. Dede, dede yakışıklı oğlum benim. Kalıyorsun orada, çıkmıyorsun bir yere, duydun mu? Sen bundan sonra tavukları koruyacaksın. Çoban köpeği dede. Dedeyle Victoria'yı çoban köpeği yaptım ya. Marla gel. Akıllı kızım benim, gel tatlı kızım benim. İnşallah kimseye dalaşmaz. Büyük ihtimal şimdi Carlos ne yapar biliyor musun? Bir deneriz onu burada da, bak ne kadar hızlı sürüyor arabayı, görüyor musun? Orada şimdi köpek çıksa, köpeğe çarpsa mesela, ben de ona çarpacağım sonra. Anlamıyorum bu insanoğlunu ben. Carlos bu sefer gidecek. Tahminim kafeslerin oraya da inşallah gitmez. İlk bir elimle gezdiririm Carlos'u. Sonra bir salarız abi, alıştıralım daha. İzleyelim şu çocuğu. İstiyorum burada. Gelsin, hep arka planda kalıyor. Bir de arka kafesi sağlam diye. Orada olduğumu Carlos gibi bir evladı izleyemiyoruz. Canım sıkılıyor. Carlos baba! Neredesin oğlum lan? İtalyan aygırı. Gene mi o suyu döktün oğlum? Sana günde 3 kere su koymaktan usandım, yemin ediyorum ya. Sana nasıl bir çözüm bulsak aslanım benim? Ha? Yakışıklı oğlum benim. Nasıl bir çözüm bulayım sana, sen söyle. Paşa paşa. Dur açayım senin kapını bakalım. Memleket bir cane corso görsün ya. He? Aslan görsünler aslan. Maşallah oğluma. 10 aylık oldu kerata. Dev gibi dev. Dur oğlum yavaş. Sakin ol. Ha?
<laughs> Nasıl oynuyor baksana şuna. <laughs> Asil oynayın bakalım kızım. Carlos'u gören kaçıyor abi, dev gibi maşallah. Gece seni çiftleştireyim mi Carlos'la? Dur. Asil bulaşma bak Carlos'a, bak döver seni ha. <laughs> Asil'le dalga geçiyor bildiğin Carlos bak. <laughs> Asil sakın kızım. <laughs> Hiç sallamıyor bile lan onun ısırmasını. Görüyor musun? <laughs> Eliyle vuruyor Carlos. Yakışıklı oğlum benim, dur. Gel bakalım paşam. Gel bakalım. <laughs> Dur Asil. Asil kaşınıyorsun bak, döver seni. Bu dedeye benzemez. Dur oğlum benim, dur. Maşallah <laughs> makine gibi. <laughs> Ha? Asil. Asil diş vuruyor arkadaşlar. Şeye saldıracakmış gibi duruyor ya. Kızım akıllı dur. Bu Cane Corso'da bu huyu biraz var ama. Tam sağını solunu kestiremiyorsun. Anladın mı? Carlos yalnız bence ilk geldiği haline göre biraz daha büyümüş gibi. Ne diyorsunuz? Baksana. Maşallah oğlum. Aslanım benim. Maşallah sana. Kamerada küçük çıkıyor. Siz bir de gerçekte görün. Dur sakin. <laughs> Tamam Carlos şimdi salacağım şu ortaya gidelim. Asil'le güzel oynayacak gibi duruyor. Ha. Bak tamam. Kendi dişine göre birini buldu. <laughs> Asil'le bildiğin dalga geçiyor ya. Bak. Oradan inşallah iş bana dönmez. İkisi de çocuk da. Asil de oldu herhalde 8-9 aylık. Carlos da 10 aylık ya, daha yavrular. Anladın mı? Kanları kaynıyor. Ne güzel oynuyorlar. Gel bakalım oğlum, ortada oynarsınız gel. Gel aslanım benim, gel buradan gel gel. Gel paşam. Şimdi seni salsam mı ki direkt? He? Direkt dur bakayım, bir salalım izleyelim abi. Bir salalım izleyelim. Asil gel. Bir oynayın Asil'le. Asil şu an bende değil ha, ona göre oyna. Ben sana söyleyeyim kızım. <laughs> Bak devamlı böyle izlesek Carlos'u ne olur yani, görüyor musun? Maşallah benim oğluma gel. Carlos gitme o taraflara ha. Aman kafesten oraya gitmesin diye yeter arkadaşlar. Dur Marla saldıracak şimdi ona. Aman. Carlos bulaşma Marla'ya. Carlos Marla'ya bulaşma. Akıllı ol oğlum. Marla sevmez öyle oyun oynamayı. Yaşı ilerledi ya, ağır başlı artık. O yüzden oyun oynamayı hiç sevmez. Gel Carlos. Dur bak Asil gene başladı sarmaya ya.
<laughs> Carlos ayı gibi maşallah oğlum. Dana dana. Tamam, Asil'le ikisi birbirini buldu abi, süper. Aslında keşke Zeynep'i de salsaydım. He, salsam mı yanıma da Asil var işte. Asil'le belki kavga ederler diye çekiniyorum. Ne olur ne olmaz. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Carlos baba. Carlos baba. Şuna bir askı yapsana be. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Dur bana sarma sen, tamam. Dur. Dur. Bu bana geliyor. Kayışa değil. Dur, attım oraya. Attım oraya, dur. Durun. Namussuz seni. Hayır. Dur, kayışı fırlattım korkumdan. Dur lan. Bekle. Bekle. Abi bunda oyun olmuyor ki işte. Asıl sen şunu çağır kızım. Bana sarmasın. Bana sarma. Bana sarma. Dur oğlum. Dur aslanım benim, tamam. Aslansın kaplansın oğlum benim. Aferin sana. Güzelce oyna bakayım. Korkumdan kayışı fırlattım. <laughs> Asil ayakta duramıyor kızım. <laughs> Ha. <coughs> Asil devamlı diş vuruyor abi. Natasha bulaşma sen. <laughs> Asil'le topaç gibi oynuyor arkadaş ya. Vallahi. Öpeyim kızımı, dur. Carlos'u sakın saldırma, tamam mı güzelim? Sakın ha sakın. Bir izleyelim o keratayı. Carlos gel, eve gitme. Carlos. Hayır gel. Carlos baba gel aslanım. Manyak eve girdi. Bir orada eksiktin oğlum. Senin gibi dev köpeğin evde ne işi var? Aslında Carlos'la bir gün evde video çekeyim mi? Ha, <laughs> bununla evde komik olur ha. Gel oğlum. Gel aslanım. Maşallah bak diğer kafeslere gitmedi. Süper. Gördün mü? Keşke hep böyle olsa. Ha? Daha yeni saldık diye. Birazdan alevlenir gider belki. Belli olmaz sağa sola. Dur oğlum gel. Şşt. Carlos. Kameraya saldırma, gel buraya. Hayır. Tamam. Yine aklı Asil'de. Tamam. Asil bunu iyi ki Asil salmışım yani bak. Asil bununla güzel oynuyor abi. Asil'den başkası cesaret etmez zaten bununla oynamaya. <laughs> Düşünsene Hector'u da izliyorsun bunların yanında. Ne güzel olmaz mı? Vallahi hayali bile güzel arkadaşlar. Şimdi zaten şöyle bir... Ne oluyor orada? Gel buraya, kavga etmeyin. Gel onlar oynasın. Şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bu bahçeyi buradan böleyim diyorum. Hem bu taraftan Hem şu taraftan doğumhane tarafından, yani şu karşı kafeslere geçilen yer var ya. Mesela bu iki taraftan burayı bölebilirsek çok güzel olur. Hem bu tarafa daha rahat köpek salarım. Hem o tarafa daha rahat köpek salabilirim. En azından mesela Carlos salsak oraya gitti de biriyle saldırı tehlikesi yok. Çünkü kafeslere gidip saldırdığı zaman ayağını sokuyorlar. Anladın mı? İnce yer. İster istemez geçiyor. Bu sefer ayağını ısırıyorlar. Yani onları hiç o pozisyona düşürmememiz lazım. İlerleyen zamanda şöyle ortadan bölme planım var. Bir dakika. Carlos, Marla'ya bulaşma bak kız oğlum. Akıllı ol. Marla sevmez öyle şeyi. Carlos'un kafaya baksana ya. Maşallah Marla'nın kafasından iki tane. Aslanım benim. O da taktı Marla'ya kafayı. Gece neredesin kızım? Gece gel. Gece gel. Ha, gece buradaymışız zaten. <laughs> Kızım burada mıydın sen? Nasıl görmedim seni güzelim? Hadi oyna onunla. Oyna onunla Carlos'la. Dur bakayım, şimdi de Carlos'a saldırıyor. Şimdi sen gene çok bulaşma kızım, akıllı ol. Ne olur ne olmaz. Bak şimdi yavaş yavaş gitmeye başlıyor gibi, çok dikkat etmemiz lazım. Bak. Saldırmayın. Bak şimdi Carlos dalacak da az daha. Bağırmasam dalıyordu onlar, görüyor musun? Bak, bağırmasam dalıyordu abi. Carlos oraya gitme, dur. Bak şimdi çıtıra bulaşma, çıtıra bulaşma. Gel oğlum buraya gel. Carlos gel. Buraya gel. Sözüne gel. Çıtıra gitme. Hayır. Dur bakayım bir yavaş yavaş izleye bakayım nereye gidecek. Aha dedeye geldi bu sefer. Bak dedeyle kavga edecekler. Dede kulakları yatırdı. Dede sakın oğlum. Sakın oğlum. Şimdi roller değişti. Hep dede sen saldırıyordun tellerin arkasından ona. Dede korkuyor Carlos'tan, ben size diyeyim. Biraz çekiniyor ondan abi. Dur. Medusa'nın yanına gitmesin de. Hayır oğlum. Dur. Bak işte bak, gitme Medusa'nın yanına. Bir dakika. Hades dalacak. Bak Hades çok fena pustu. Hayır hayır. Şşt. Gitme Medusa'nın yanına. Lan. Şşt. Hayır. Gel buraya. Bir dakika bak, Medusa'ya çekiyordu. Tamam. Şşt. Bak Medusa. Bak lan. Bir dakika abi, bunu çekmemiz lazım. Hayır. Bak Carlos'tan dayağı yiyeceksin şimdi ha. Gel buraya. Oh. Yavaş. Dur. Hayır. Hayır. Bulaşma Asil. Yavaş yavaş yavaş. Oo, Hades baba çıldırdı ya. Vallahi billahi Hades baba çıldırdı. Sakin.
Yalnız Medusa'ya şunu dikkat ettim. Carlos <laughs> saldırınca nasıl geri kaçıyor Medusa? Ha, görüyorsunuz. <laughs> Medusa arkadan saldırıyor. Carlos dönüyor, geri kaçıyor. Demek ki köpekler harbiden korkuyor abi bundan. Bak diğerlerine böyle yapmıyorlar bu arada. Ben daha görmedim böyle yaptıklarını. Saldırıyor, geri kaçıyorlar ondan sonra. Bak Medusa acayip komikti, yemin ediyorum. İyi ki yaralanma olmadı. Ben dedim bu ona çökecek herhalde, çökmedi çok şükür. Bak o konuda edepli köpek. Direkt çökmüyor. Dede de <laughs> uzaktan uzaktan saldırıyor. Dede akıllıdır. Hayır. Hayır. Şşt! Asil. Dede sen bulaşma gene. Dur. Bak şimdi ayağı yersin Asil. Şşt, girme dibine. Hayır. Dur tamam yeter. Yeter. Asil. Çık oradan. Dur dede tamam. Tamam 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 sakin. Sakin. <laughs> Carlos'u görüyor musun? Köpekler bile çekiniyor ondan lan maşallah. Demek ki çok baskın geliyor. Daha 10 aylık yavru bir de ha. Vallahi daha yavru köpek. Yemin ediyorum daha yavru ya. Geç oğlum şuraya. Medusa nasıl çekindi ondan, beni gül gül öldürdü vallahi billahi. Carlos baba gel. Gel oğlum gel. Kavga yok gel. Aslanım benim be gel. Nerede bu aygır? Bu Carlos'a güzel bir lakap bekliyorum sizden. Cellat olur mu buna? En son cellat Hector'a koyduk herhalde. Buna güzel bir lakap lazım abi. Gel eve girme gel. Gene bak eve girdi, çıldırtacak beni ya. Gel oğlum gel. Gel aslanım adam gibi oyna. Hadi bakayım. Gel Carlos. Bak bir daha gitmedi oraya. Bunu burada izleriz abi devamlı artık. Ama dedeyi kapatmak lazım. Aferin oğluma. Gel buraya. <laughs> Asil de çekiniyor. Saldıracak gibi de çekiniyor. Gitme eve gel. Carlos. Bak işte bak. Gel buraya. Dalga mı geçiyorsun lan? Bir gidiyorsun bir geliyorsun gel. Gel buraya gel. Biraz şurada oturayım Carlos'un yanına. O dinlensin biraz. Hava sıcak ya, yoruldu. Gel oğlum. Aferin oğlum. Otur. Gel. Otur yanıma otur. Maşallah aslanıma. Görüyor musun Carlos'u? Nasıl akıllı sözümü dinliyor. Bazen dinlemiyor da bazen de dinliyor. İnsafına denk gelirsek. Maşallah harbiden mükemmel bir evlat ya. Rabbim onu nazarlardan korusun. Gerçekten bu Carlos'u çok beğeniyorum arkadaşlar. Harbiden çok güzel bir çocuk. Bir de <laughs> çok akıllıca yani. Medusa'ya direkt çökmedi. Anlıyor köpek korkuyor, ahlaklı saldırıyor. Direkt çökmedi yani. Çünkü bazı köpekler öyle o durumda direkt dalar dişi erkek fark etmeden boğmaya çalışır ama Carlos o konuda maşallah akıllıydı. Aferin oğluma. Hadi gez bakayım, devam et. Hadi baca. Yine biraz hantal. Her gün bunu salacağız şimdi böyle. Nefesi açılacak koşa koşa antrenman yapa yapa oynaya oynaya. Anladın mı? Bir de şu vücudundaki yağlar biraz daha kasa döner. İyice böyle sertleşir. Anatomisi falan. Ondan sonra 10 numara olacak. Gel oğlum buraya bir daha. Carlos.
Maşallah akıllı oğluma. Boşuna kapıyormuşum. Bak ona ne kadar akıllı şimdi. Bir şey demeden gitmiyor. Anladın mı? Bir şey demeden gitmiyor. Gel oğlum hadi koş. Koş Carlos. Benimle güreşme ama. Benimle güreşme ama dur. Gene başladı ya. Gene başladı. Dur lan. Şşt. Bak işte bak senin namussuz. Dur. Abi hemen güreş pozisyonuna geçiyor ya. Isırıyor bir de manyak ha. Dur lan. Dur lan. Hadi bakayım. Sakin. Dur. Dur lan. Hayır oğlum hayır. Bak işte bak. Oh, kalkmıyor da maşallah. Dur dur. Gece hayır gaza gelme sen. Dur. Geceli oyun oynarken ısırıyor dedim de bu da aynı ısırıyor. Dur. Hayır. Bak kızacağım şimdi ha. Bekle. Güreş yapayım yere vurayım dedim de kıyamadım gene Carlos'a. Hadi gel kapayım seni gel. Yeter. Yeter seninle oyun olmuyor oğlum. Öyle de bir salyası var ki. Sanki kolum yıkanmış gibi. Sakin ol. Tamam bekle. Bekle. Bir bak onu kafesine koymaya çalışayım mı? Salıkken bir deneyeceğiz tamam mı? Carlos Paşa. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Carlos. Haydi. Carlos gel. Gel paşam. Geç oğlum. Geç içeri gel gel dışarı değil gel. Geç oğlum içeriye bakayım. Maşallah oğlum ha. Aferin sana. Şimdi ona bir su da getireyim de ben arkadaşlar. Suyunu bitirmiş ya susadı. Şimdi kapısını da bir bağlayalım da işimizi garantiye alalım dur. Harbiden çok güzel evlat arkadaşlar. Carlos'a bayılıyorum vallahi billahi. Bundan sonra her gün onu göreceksiniz her videoda. Salacağım dedeyi kapayıp. Az da Carlos babayı ön planda izleyelim. Bugün de bir Carlos salayım deneyeyim dedim. Güzel oldu bak. Bugün kafam daha çok rahatladı arkadaşlar. Ve elimizden geldiğince şu köpekleri biraz daha sosyalleştirebilsek hep böyle hepsini salık izleyeceğiz de. Carlos şimdi yavru olduğu için gene 10 aylık yavru daha küçük yani. Gene biraz zor da olsa eğitiriz. En azından böyle böyle alışırsa yarın bugün devamlı yamyamların içinde onu izlersiniz. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.